Geleceği planlı ve dirençli bir Eskişehir için hadi güvende olalım. Kentsel Dönüşüm Stratejik Eylem Planımız çerçevesinde başta Fevzi Çakmak, Yeşiltepe ve Huzur Mahalleleri olmak üzere imar düzenlemesine ihtiyacı olan bölgelerde vatandaşlarımızla uzlaşı içinde imar uygulamaları yapacağız. Ayrıca Gündoğdu Mahallemizde bin beş yüz yeni konut inşa edeceğiz. Organize Sanayi Bölgesi'nde istihdam edilen çalışanların konut ihtiyaçlarına yönelik yetmiş beşinci Yıl Mahallemizde mülkiyeti Büyükşehir Belediye'mize ait olan arsalarda sosyal konut projeleri gerçekleştireceğiz. Tepebaşı ilçesinde eksikliği ciddi biçimde hissedilen Küçük Sanayi Sitesi projemizi hayata geçireceğiz. Köprübaşı'nın çehresini değiştirecek olan Porsuk Kentsel Dönüşüm projeleriyle ve Çukurçarşı Meydan düzenlemesiyle şehrimize yeni bir cazibe merkezi kazandıracağız. Kurtuluş Pazar Market projesiyle de alışveriş alanlarımızın konforunu ve güvenini arttıracağız. Afet Koordinasyon ve Lojistik Merkezi ile her türlü afet durumunda koordinasyon ve lojistik hizmetlerini etkin bir şekilde sağlayacak, afetlere daha da hazır bir şehir olacağız. O yüzden diyoruz ki, hadi güvende olalım.